Öncelikle ben de herkese merhabalar diliyorum. Bu güzel davet, bu güzel organizasyon için tüm organize edenlere ve katılanlara teşekkür ediyorum. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü bütün kadınlar için, bütün insanlık için aslında kutlu olsun. Çok güzel girişte anlattınız. Sadece bir güne mal etmek, bir günde bunları konuşmak değil aslında. Her gün insan olarak kadın haklarını, insan haklarını ve bu eşitliği konuşuyor olmamız ve bunun için adımlar atıyor olmamız gerekiyor. Pek çok diğer konuda da aslında bunun altını çiziyoruz. Konuşmaktan çok aksiyona geçtiğimiz, artık pek çok şey gerçekleştirdiğimiz günler olmasını bekliyoruz. Ben izninizle birkaç sayfada sunum paylaşacağım ki belli bir zemini de oturtayım. Çünkü aslında girişte söylendi. Biz şirket olarak da bir misyonun peşindeyiz. Bunu gerçekten artık hayatı nasıl gerçekleştirebiliriz? Bütün meselemiz de biraz bu. O yüzden şöyle izninizle paylaşmış olayım. Biraz kendimi de tanıtarak aslında başlamak istiyorum. Ben 27 yıldır Ford Otosan'da çalışıyorum. Bir bilgisayar mühendisiyim. 1995 yılında mezun oldum ama 1994 yılından itibaren Ford Otosan'da çalışıyorum. Ford Otosan'da da adım adım aslında organizasyon içinde pek çok rolde çalışarak yaklaşık 9 yıl önce de Bilgi Teknolojileri Direktörlüğü rolüne geldim. Arkasından da 5 yıl önce de Chief Digital Officer, dijital dönüşüm lideri olarak aslında şirketimizdeki dijital dönüşüm organizasyonunu yönetmeye gayret ediyorum. İlave olarak da son bir yıldır da şirketimizin üst düzey yönetim koçluğu ya da çevik koçluğunu yapıyorum. Executive Agile Coach gibi bir şapkam daha var. Niye bunları anlatıyorum? Aslında kendimden çok bahsetmek için değil. Bir kadın lider ki bugün aslında pek çok kadın lider, çok ilham alınacak pek çok konu konuşacağız ama özellikle hem teknoloji alanında hem otomotiv gibi biraz daha belki herkesin aklına önce sanayi olduğu için, ağır sanayi olduğu için erkek egemenliğinin aklına gelinen bir sektörde aslında bir kadın olarak pek çok rolü, pek çok farklı noktayı ele aldığımızı göstermek adına bu Kendi kariyer yolculuğumdan da bahsettim. Aynı zamanda ben 6 çocuklu, 5 kız, bir erkek olan ve 6 çocuklu bir ailenin en küçük kızıyım. O yüzden de aslında Türkiye'de kadın hakları, kadınların hayatta dik duruşu, başarmak istedikleriyle ilgili pek çok şeyi bireysel de deneyimlemiş bir kişiyim. Ama bugün burada dediğim gibi otomotiv ve özellikle otomotivle beraber teknoloji alanında neler yapıyoruz ve işte eşitlik içinde neleri önemsiyoruz? Biraz onlardan paylaşmak istiyorum ki gerçekten dokunduğumuz şeyler biraz da aksiyonlara nasıl dönüyor diye. Uzun uzun Ford Otosan'ı anlatmayacağım ama Ford Otosan Türkiye'nin biliyorsunuz otomotiv Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri. Biz de şirket olarak bu lokomotif sektörde aslında sürekli büyümenin, sürekli inovasyonun ve sürekli ülkemize değer yaratmanın peşindeyiz. Toplam olarak Türkiye'nin bütün otomotiv üretiminin %25'ini sağlıyoruz. Aynı zamanda da özellikle ticari araçlarda da Türkiye'nin yurt dışına gönderdiği ticari araçların neredeyse %80'ini de Ford Otosan üretiyor. Ford'un da en büyük Avrupa'daki ticari araç üretim merkezi. Bu neden önemli? Bu aslında üretmenin özellikle ürün geliştirmeden satışa, satış sonrası operasyonuna kadar çok geniş yelpazesi olan bir sektörde var olma, geleceğe odaklanma ve dediğim gibi başarılı olmanın bir yerde de aslında göstergeleri. Biz Ford Otosan olarak 4 tane lokasyonda bulunuyoruz. Bu 4 lokasyon Eskişehir'de İnönü fabrikamız, motor ve şanzıman ve kamyonları ürettiğimiz, Gölcük'te gene ticari araçları ürettiğimiz ana üretim üssümüz ve Sancaktepe'de de ürün geliştirme, satış, satış sonrası operasyonlarımızın olduğu oldukça geniş bir yapımız var. Ford Otosan'da biz ürün geliştirme alanında da, yani mühendislik ve ürün geliştirme alanında da oldukça detaylı ve büyük projeler içindeyiz. Yaklaşık 1400'e yakın mühendisimiz tek bir çatı altında hem Ford'un hem Ford Otosan'ın çeşitli ürünlerinde hem de yenilikçi ürünlerde aslında ürünler üretiyor. Bunları neden özellikle bahsetmek istedim? Dediğim gibi biz bir otomotiv şirketiyiz ama bir taraftan da aslında gelecekte hem ülkemizde varlık göstermek, gelecekte toplumumuzun kalkınması, toplum kalkınırken aslında topyekün kalkınma, ekonomiye hep beraber faydalı olma, Pek çok yeni ürün ve hizmetle aslında dediğim gibi ulaşma niyetindeyiz. Bunun için de hedeflediğimiz şey en değerli ve en tercih edilen şirket olmak diye koyduk. Her alanda büyüme, inovasyon, marka, çalışanlarımız, müşterilerimiz için aslında bütün bu konuları irdeliyoruz. Kendimize de çeşitli prensipler belirledik. Dedik ki biz çok bir kere herkesin birbirine güvendiği ve saygı duyduğu, bütün değer toplam değere katkıda bulunacağımız açık, şeffaf, inovasyon, herkesin var olabileceği, değerini gösterebildiği bir çalışma ortamında olacağız. Kendi kendini yöneten ve gönüldenlikle bunu yapan, işbirliği içinde olan, işte iş insan dengesini, insanı tam her şeyin merkezine yaratan, güçlendiren liderlik özellikleri gösteren, mücadele eden, vazgeçmeyen, hedefleri olan bir çalışma ve kültürel prensipler içinde yer alacağız. Bütün bunları da aslında işin sonunda daha geleceğe gözümüzü diktiğimiz için, gelecekte hem bugün hem geleceği en iyi şekilde yönetmek istediğimiz için de aslında bunları sürdürülebilirlik çatısı altında toparladık. Sürdürülebilirlik çatısı altında toparlayınca da burada gördüğünüz gibi dinamik denge dediğimiz, yani her şeyin bir dengede olduğu kültürümüzle, teknoloji, dijitalleşmeyle, çevik dönüşüm gibi çeşitli ilkelerle, ancak en en önemlisi aslında sürdürülebilirliğin en kıymetli olan, en temel direği olan çalışanlarımızla, ekosistemimizle bunu sağlamak istiyoruz. İzninizle biraz bu sayfada da kalmak istiyorum. Daha aslında günün anlamını da içerdiği için. Çünkü başlığı da biraz o anlamda seçtim. İşte eşitlik derken neden bahsediyoruz? İşte eşitlik dediğimiz zaman aslında şirket olarak biz elbette kadınların aslında toplumsal cinsiyet eşitliğine baktığımız zaman kadınların iş hayatında aslında sadece iş hayatında değil elbette toplumda hak ettiği değeri görmesi, tam bir eşitlikle kendilerini gerçekleştirebilmeleri, potansiyellerini gerçekleştirebilmeleri, ekonomiye katkıda bulunabilmeleri ve gerçek anlamda bir eşitlik olduğunda aslında dünyada beklediğimiz bütün aslında olumsuzlukların ya da dünyadaki pek çok olabilecek fırsatların gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Yani işte eşitliği aslında biz bir fırsat eşitliği olarak ele alıyoruz. İşte eşitliği ya da bütün bu kadın haklarını, bütün noktayı insan insan olarak değer verdiğimiz için. Yani sadece kadın hakları değil, dediğim gibi her anlamda dil, din, ırk, engel, her türlü noktanın aslında bir eşitlik içinde ele alınması ve böylelikle de iş ortamımızı, iş yapış şeklimizi, çeşitliliğimizi, kapsayıcılığımızı ancak fırsat eşitliğine dayalı bir şekilde bununla ilgili farkındalıklarımızın, etik değerlerimizin bir saygı çerçevesinde olduğunda gerçekleşebileceğine inanıyoruz. Bu anlamda da sürekli aslında bir çaba içindeyiz. Dediğim gibi konuşuyor olmamız farkındalık yaratıyor. Bunun için herkesin bilinçleniyor, herkesin bu konuda arzulanıyor, tutkuyla bu işi yapma ve kendini geliştirme noktasındaki konuların hepsi önemli. Ama nasıl bunu yapacağız, bunu hayata nasıl geçireceğiz konusu da bir o kadar önemli. Niye bunu söylüyorum? Az önce söylediğim gibi otomotiv sektörü ve aynı zamanda teknoloji sektörü maalesef kadınların daha az yer aldığı, kendilerini belki de daha uzak gördüğü sektörler. Oysa dünyanın gidişatına, geleceğe baktığımız zaman gerçekten bu önemli sektörlerde, yani hem üretim sektöründe ki ülkemiz için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ancak üreterek, çalışarak istediğimiz noktaya ulaşabileceğimiz gerçeğini de kenara koyarsak, teknoloji ve üretim sektörlerinde bu eşitliğe bütün diğer sektörlerde olduğu gibi çok ihtiyacımız var. O zaman bunu yapmak için biz neler yapmaya gayret ediyoruz? Ford Otosan 60 yıldan daha uzun bir şirket. 62. yılımızdayız bu yıl. Ve biraz önce söylediğim gibi belli zorlukların farkındayız, algıların farkındayız ama bütün bunları yıkabilmek adına aslında ciddi bir gayret var. Nasıl gayretler var? Bir kere o eşitlik noktasına gelene kadar işe alımlardan, işte yönetsel kadrolara gene eşitlik ilkelerine riayet ederek aslında çeşitli gelişim programlarıyla kadınları destekleyerek bir sürü pek çok noktada aslında kadınlarla ilgili kotamızı arttırmaya, kadın oranını arttırmaya gayret ediyoruz. Bunun için gelişim programları, çeşitli çalıştaylar, sürekli bununla ilgili bilinçlendirme programları, bunun sadece iş boyutu da değil aslında yaptığımız. Yani sadece işle ilgili değil. Sunumumun sonunda çok kısa bugün paylaştığımız bir videoyu da paylaşmak istiyorum sizlerle, izin verirseniz aslında. İşte ana baba okulu gibi, babaların aslında evdeki faaliyetleri gibi, babalık kulübü gibi, koruyucu anneli aile noktasında faaliyet gösteren arkadaşlarımızı desteklemek gibi, çocuk sahibi olan kadın ve erkek çalışanlarımızı desteklemek gibi. Sonuçta bizim gerçekten en önemli gördüğümüz nokta bu eşitliği sağlamak, fırsat eşitliğini sağlamak için ki kadınlarımızın da iş hayatına dönüşleri, iş hayatındaki varlıklarını arttırmak için aslında toplumsal hayattaki varlıklarını arttırmak için bütün elimizden gelen süreçleri aslında devreye sokuyoruz.
He for She, Koç Holding'in rahmetli Mustafa Koç'un da özellikle önderliğini yaptığı, arkasından da Koç Holding'in gene bu bayrağı sürdürdüğü önemli bir programdı. O yüzden bu işte eşitlik ve destek programlarının aslında hepimizin meselesi, sadece kadınların değil, hepimizin meselesi olduğu ve bunun da tekrar söylüyorum gelecekte var olmak, bütün küresel tehditlere karşı ancak hep beraber birlikte olursak bu konuda birlikte akıl yürütür, birlikte çalışır ve büyük bir potansiyeli de geride bırakmazsak var olacağının farkındayız. Biraz önce bahsetmiştim, pek çok program yapıyoruz. Bu programları nasıl yapıyoruz aslında ya da kök sebepler ne? İlk biraz önce bir sebep söyledim. Dedim ki teknoloji ve otomotivde istediğimiz oranda kadın çalışanına ulaşmakta bazı güçlükler görüyoruz. Nedir? Potansiyel havuzlarına baktığımız zaman özellikle elektronik ve makine mühendisliği alanında ya da pek çok diğer alanda istediğimiz oranda kadın mezun olmadığını ya da dediğim gibi pek çok alanda kadınların aslında bu tip konulara eğilim göstermediğini, iş hayatından bıraktıktan sonra geri dönme konusunda çeşitli zorluklar yaşadıklarını görüyoruz. O zaman biz kendi çalışma ortamımızı buna nasıl en uygun hale getiririz? Bu esneklikleri nasıl yaratırız? Dediğim gibi kotalarımızla ya da çeşitli programlarımızla bunu nasıl arttırırız? Sonra ikinci kök sebep, o zaman aday sayısı azsa biz bu aday sayısını arttıracak programları nasıl yaparız? Bu aday sayısını arttırmak için liselere gittiğimiz, yaklaşık 81 ilde pek çok liseyle özellikle kızların teknoloji ve mühendislik alanlarına eğilmeleri, bu alanda da başarılı olacakları, cesaretlenmeleri konusunda çeşitli programlar yapıyoruz. Sadece kendi şirketimizde de kalmıyoruz aslında. Bizim oldukça geniş bir ekosistemimiz var. Tedarikçilerimiz, bayilerimiz var. Yine AÇEV gibi kuruluşların destekleriyle beraber aslında buralara da dokunup bütün bu ekosistemin kendi oyun alanlarında aslında bu konuları desteklemesine, farkındalıkların artmasına ve tekrar söylüyorum topyekün olarak bu konudaki tüm emeğin konulması odaklı bir şekilde de sonuca ulaşmak için adım adım ilerliyor olmamız gerekiyor. Bir başka son dönemlerde yaptığımız programlarsa sadece aslında STK'lar ya da AÇEV gibi kurumlar ya da kendi yaptığımız çalışmalar değil, aslında bu konuda öne çıkan çeşitli startupları da desteklemek. Bunlardan bir tanesi YGA'nın UpSchool YGA'dan çıkmış UpSchool diye de geçen bir startup'ı. Özellikle teknolojide kadın varlığını arttırmak, kadınların uzun dönemli bu teknoloji yolculuklarını desteklemek için çeşitli eğitim programları yapıyorlar. Biz de bu programları destekliyor. Arkasından da bu programlardan mezun olan kadınları istihdam etmeye çalışıyoruz. Buna benzer aslında pek çok programla dediğim gibi bu çalışmaları destekliyoruz. Bir başka belki buradaki önemli nokta ne? Sadece bunun desteklemek olmaması. Bu konuda kendimizi, hatta toplumu da belli şekilde belki ölçmek ve gittiğimiz yoldaki durumumuzu da anlamak adına gene 2021 yılında Bloomberg'in Cinsiyet Eşitliği Endeksine girdik. Bu endeks 11 farklı sektörde yaklaşık 380 global şirketin raporlandığı ve iş yerinde kadınların eşitliğinin artırılmasına yönelik performansların değerlendirildiği bir endeks. Gönül isterdi ki burada pek çok şirketle aslında Türkiye'den pek çok şirket olsun ve biz burada hepimiz şeffaflıkla bu durumu görelim ki ileriye gitmek adına da çalışalım. Umarım da bunlar da olacaktır. Fakat Türkiye'de yer alan tek otomotiv şirketi ve tek sanayi şirketi olarak burada yer aldık. Burada başarılı şekilde yer aldık. Bundan tabii ki gurur duyuyoruz ama dediğim gibi bu sadece bir şirketin meselesi değil. Bu bir toplum meselesi ve biz bunu ancak odağımıza alır, odaklanır, aksiyonları işte eğitimden bütün işte işte yer alma, işteki konuların çözülmesine kadar aslında her noktada ele alıyor olmamız gerekiyor. Ford Otosan olarak biraz önce bahsettiğim çeşitli noktalarda aslında yerleşkelerde de bu konudaki bilinci arttırmak üzere çalışıyoruz. Çünkü hani çok söylenen bir şey vardır, söz vardır aslında, doğruluğu da var. Önce kendi evinin önünü süpüreceksin ki sokakta aslında böylelikle tertemiz olsun. Bu mantıkla da aslında biz elbette önce dokunabildiğimiz alanlarda bunu yapmaya çalışıyoruz. Kocaeli bölgesinde meslek alanlarına yönelik özellikle dezavantajlı bireylerden oluşan kişileri yetiştirerek daha nitelikli çeşitli eğitim programları hazırlayarak bölgedeki özellikle kadın istihdam oranının arttırılmasına destek olmaya çalışıyoruz. İşte eşitlik dediğimde başka kritik bir nokta ne geliyor aklıma? Onu da bahsedeyim.
İşte eşitlik dediğimizde biz gerçek anlamda aslında acaba kadınlar ve erkekler olarak kendimizi eşit görüyor muyuz geliyor. Yani şirketler ve programlar olabilir ama biz bütün bunları yapmak adına bireysel olarak ne yapıyoruz? Biraz da belki bundan bahsedebilirim. Burada özellikle üniversiteden de gene arkadaşlarımız var. Pek çok farklı yerden de. Şöyle bir fark görüyorum. Bunu açmamın sebebi de o. Beklentilerimiz, isteklerimiz, umudumuz, gelecekle ilgili pek çok isteğimiz var. Fakat iş yetkinliklerimizi geliştirme, yani hazır olma noktasına geldiğimizde biraz oralarda daha sanki geride kalıyoruz. Yani yetkinliklerimizi geliştirme, özellikle geleceğin meslekleri konusunda, geleceğin sektörleri konusundaki belirsizlik bu kadar artmışken öğrenme, çalışma, üretme, bütün bu konularda aslında olumsuza değil, olumluya odaklanma ve ekonomik olarak güçlü olma, bunların arkasında dediğim gibi üretken olmayla beraber belli konular üzerinden gelebileceğimize inanıyorum. Bunlar olduğunda biz aslında biraz daha kendimizi gerçekleştirmiş olacağız. İzninizle şimdi ben bu sunumu kapatıp, evet umarım kapatabiliyorumdur. Tamam. Ben aslında videoyu da oynatıp onun üzerinde birkaç kelime daha söyleyip sanırım zamanımız da o anlamda bitiyor. Sözü de böylelikle programı aksamadan diğer katılımcılara vermek istiyorum. Video oynatabilirseniz çok memnun olurum.
Bu film sana garip geldi mi? Sence filmdeki cinsiyetlerin yeri değiştirilse, bu ev senin veya tanıdığın birinin evine benzer miydi? Covid-19 kriziyle beraber kadınlara yönelik eşitsizlik her alanda arttı. Farklı mesleklerden yaklaşık 2 milyon kadın işten ayrılmak ya da kariyerlerinde geri adım atmak durumunda kaldı. Neden sadece kadınlar? Sorgula. Eşit iş bölümü için harekete geç. Eşit bir gelecek için sizleri cinsiyetler üzerinde ayrı ayrı şekillenmiş toplumsal rolleri sorgulamaya ve harekete geçmeye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Her yıl farklı açılarından dokunmaya çalışıyoruz. Bu yılda dediğim gibi roller açısından özellikle pandemi döneminde hepimizin belki bizzat yaşadığı, deneyimlediği noktalar açısından dokunmak istedik. Bunda bir farkındalık yaratmak istedik. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü bence çok anlamlı ve dediğim gibi önemli bir gün. Ama sadece bir gün değil, aksiyonlarımızla, rol modelliğimizle, hizmet eden liderliğimizle bu konuda eminim çok daha iyi noktalara geleceğiz. Ben hep umuttan yana olan bir insan oldum. Olumsuzluklara değil, hep olumlu tarafa bakmak istiyorum. O yüzden umut ediyorum ki önümüzdeki yıllarda çok farklı tablolarla, çok farklı başarıları paylaştığımız bir dönem olacak. Herkesin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Çok teşekkür ederim.